Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar ben Tolgan ve bu videoda Soflu ile birlikte Urf oynuyoruz ve gelen şampiyonlara bakın şu şampiyonlara şu tatlılığa bakın Lux ve Trash Seha kanki Asa Soflu da bende de Lux var bu şekilde bir giriş yapıyoruz alt koridorda ikimiz birlikteyiz 33 mü? Bende 15 Vallahi Lux Urf'un en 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 güçlü şampiyonlarından bir tanesi Trash'i de bu arada ben Trash'i açıkçası kendim çok beğenmiyorum ama yorumlarda Bayağı bir şey yapmışlar Trash'in neyini beğenmiyor ne güzel işte Olay o şey atıyor şu bu atıyor falan filan diye de Karışım beğenmiyorum yani Ne yapayım sen full ap'ye mi gideceksin e Biraz ap'ye gideceğim Q ap'den mi vuruyor Evet de ap'den vuruyor Oo, oh, oh, gayet iyi o zaman sen, e, e peki e O da vuruyormuş Oo, oh, mis mis Sen de full ap'ye git ben de full ap'ye gideyim Dur ben q açtım kanka Ne oluyor lan durun bir oyun başlasın ya ben de iki açtım. Aha. Warwick 2'deki bize kim gelecek? Eş ve Riven. Riven. gözükmüş Bilmiyorum da eşi alırız. Bekleyelim kankaya. Bekle, bekle bekle bekle. Aha. Vay çakal. Vay çakal. Neyse başlıyor ben şu başlayalım. Adam bir şey yaptı. Ön... Aa kırmızıya alıp gelmişler. Önlemli geldi ada. Önlemini alarak şey yaptı, kontrol ederek. O ne yapıyor lan? Kaç kanka? O Bilmiyorum anlamadım. Ama vururuz bayağı buna. Sapla. Aram çok iyi. Kaç kaç. Potunu kullan istersen. Öldürmesin. Tuttum. La tutamadım onu. Düz vuruşumu da iptal ettim hasarda vuramadım. Şöyle yapayım bir de. Aha. Oğlum bunlar, bunlar çok eşte eşte başka bir tane bir şey almış herhalde gelmiş çünkü o da erken iki oldu bizden. Hadi ribbon kırmızı aldı da. Aha tuttum. Aha. Oğlum çok güzel lan. Ribbon kalkanını açamadığınız açana kadar full dayak. Eş de güzel oluyor da. Riven'da sıçrası geldiğinde çok güzel oluyor işte. Her bir dakikada bir çok aşırı güçlü oluyor. Onun dışında biz daha iyiyiz burada. Dur bakalım. Eş ne pislik yaptı ya. Neyse artık benim W sonsuz üzerimizde. Eş şeyleri çok sorun değil. Eşin hasarı çok sorun değil. Aman. Çek kanka. Çekemedim mi onu? Aa ben geldi sandım. <laughs> Kaç iki fener de mi atıyorsun lan? Evet, ikisi de çekiliyor bu arada Peki şey mi, birine basınca ikisi birden mi geliyor, yoksa ikisini de ayrı ayrı basabiliyorlar mı? Aynı anda basarlarsa ikisi birden geliyor. Oha çok iyi. İki tane, iki tane fener at, ikisine de geleyim ben. Allah. Çok iyi lan. <laughs> Keyifli. Aman. Onu, bir tanesini, şimdi plan şu arkadaşlar, bir tanesini ikimizden birisi tuttuğunda, sonsuza dek zaten onu kitliyoruz. Hani benim Q dönüyor, Soflu'nun Q dönüyor, ondan sonra bir daha benim Q dönüyor, sonra bir daha Soflu'nun. Böyle bir plan var. Bakalım. Plan... Aa. Aha tuttum. Ay, o güzel o da olur. Aynen, plan bu işte. Tam olarak bu. Tutam tutamadım yok. Ama bunu vurdum. Flash atayım mı ona? Yok ya, çok hızlı gidiyor. Ben Q'yu atmıyorum, bekletiyorum. Diğer koridorlarda bu arada Warwick 7 kill almış abi 7 kill almış. Tövbeler et tövbesi. <laughs> AP, kasıyor. AP mi kasıyor? Aynen Hextech kasmış roket Meme. İttiren bakalım. Bir E bittiğinde direkt olarak bir sonraki E'yi atabiliyorum. Ben aslında var ya ben Q fullleyeceğim birader. Başlamışım E'sine ya. Şöyle tutarım herhalde bunu. Tuttum kanka. Aynen. Kaç? Çok güzel bunu yok, da öldürelim. Bizde yok. Bizde yok. Ben oğlum, öldüremedim. Çok kalkan alıyor ya zırt pırt. Sincit buraya geldi. Sonsuz. Sonsuz abicim. Sonsuz. Çok iyi. Tutamadım onu. Şöyle. Minyonlar şey yapıyor ya. Tuttum. Ay tutmadı ya. Şimdi Warwick bence buraya gelecek şimdi. Asıl eğlence o zaman başlayacak. Güçlü çünkü şu an adam. 7 tane killi var. Gelmedi. Hadi ben Allah Allah. O zaman bir kişi yer değiştirdiler. Ya da burayı üçleyecekler. Bilmiyorum. Aha. Kanka bende şey yok. Bende böyle yaparım. Allah be. Vur. Vur keke vur. Öldü mü o? Öldü. Öldü, öldü. Kalkan verdim. Aman, aman, aman Aa! oğlum ne yapıyorsun? Kalkan Aa! al, kalkan al. Aa! <laughs> Dur. Ulti atacağım ona. <gülüyor> Var. <gülüyor> mı? Hayır, mı? Bismillah. Oy Hayda çok da. iyi. <gülüyor> <gülüyor> oğlum neler oluyor ya? <gülüyor> <gülüyor> Kanka bir şey diyeceğim ve üzüleceğim. Videom <laughs> gelmedi. <laughs> Kaydı başlatmamışım. Ben üzülmem ki sen üzülme. şaka yaptım şaka tamam. Ya insan bir üzülür ya. Öldüm mü de burada? <laughs> i̇şte cezası buydu. 4K para var. Ben ben Zonya mı alsam direkt olarak yoksa şey mi alayım? Luden, Luden şapka falan mı yapayım? Ne diyor? Aa, Luden, Luden. Direkt Luden. Luden mi alayım? Luden. Tamam. Luden artı ayakkabı aldım o zaman. Ahri ile Ribbon geldi şimdi aşağıya burada? Evet. Bu bana skill atacak direkt olarak. Ha, oraya. Ribbon geliyor. Kanka öldüm ya. Ya öf. Bunlar var ya, bunlar bunlar bizi üzecek. Bunlar bizi çok üzecek. Cık. TP atmayacağım kanka ben. TP attığım yere çünkü Ahri ultiyle geliyor ya. Çok çok hızlı üzerime yürüyorlar. Bilmiyorum eş ultisi geldi buraya. Çalı adam olabilir mi ya? Korktum ben. Hadi bakalım. Ahri çok hareketli. Tutturamadım. Aman. Aman. O buraya gelebilir. Ooo sen ne vurdun be. Ultinin hasarı değil mi o? Evet evet. Çok iyi ya. Şu totemin varsa şu çalıyı atsana. Ben yaklaşmaya korkuyorum Riven gelecek diye. Riven gelirse ben işte fenerine geleceğim ha. İttirelim burayı. Benim ulti kaç saniye? 16. Şuraya bir ışınlan. Lan! Tövbeler tövbesi. Aa, lan. Kanka hasar <laughs> yemiyor adam. Kaç! Kaç! Öldüm. Ah be ulti atsaydı sonra da Öldün çık. <laughs> Ölüyken ulti attı. <laughs> Kim? Sen mi? Aynen. Nasıl yoldu? Bunlar bana geliyor. Lan Var ya. Ya oğlum ya. Yok ölmeyecek o. Hepsi buraya odaklandı ha. 5 kişi burada adamlar. Allah 5 kişi buradalar ya. Aa! Kanka şuraya fener atsana. Ona ışınlanarak geleyim ya. Aynen. Kuleye ışınlanıyorum öldürüyorlar çünkü. Bak yine öldüm. Ölmedi. Hadi ya. Orası senin, orası senin. Kanka bura nasıl benim olsun? <laughs> Şuna bak. <gülüyor> <gülüyor> Allah! <gülüyor> ya flash atacaktım ya. <laughs> Flash'ımı atabilsem. Şu hareketlere bak adamların ya. Warwick defans kasmaya başlamış mı? Yok hala full hasar. Oo ama mı? Hadi, hadi Penta. Lan Riven niye ölmedi lan? 12 can. Yükseltmemi alev yapacağım. Haydi bakalım. İşte şimdi kızdık. Şuradan falan itseler ya. Şöyle şöyle yapalım bari. Adamlar çıkmıyor buradan. Ha itiyorlar zaten. İyi gayet güzel. Geliyorum kanka. Geliyorum. At çık dayan. Flash attı. Aynen. Nerede o Warwick? Warwick mi? Sincit mi? Sincit de olur. Lan oğlum gelmişim ben buraya. Gelmiş olduğumu fark etmedim var ya. Fark etsem Q falan atardım. Ulti yerine. Ahri bu arada ay gibi vuruyor. Oh. Kalkan verem şöyle. Ahri ciddi çok fazla vuruyor ya. Evet evet. Oynadım ben Ahri'yi dün çok iyi oluyor. Öyle mi? Şuna ulti atayım ya. Ölmedi. Meh. Şanssızlık valla. Aşağı ulti attı. Aman! Flash attım. Benim ultim 3 saniyeye dönüyor ya. Ahri'yi vurmayı deneyebilirim ama çok can doldurdu. Sinç ne yapıyor orada? Püh! Oh be. Çakal orada arkada minyonlarımızı şey yapıyor. Çakallıyor. Vuramadım Ahri'ye. Lan oğlum. Cık. Mide gidelim bakalım bu sefer de. Ne olacak ne bitecek? Sincit trollüyor zaten orayı. Aha. Ah be. Flash attı tutuyordum adamı. Tam da kafama geldiydi adam. Kanka tutarsan alırız ya. Tutamadım. Bart kapısı burada. Bunları öldürelim lan. Ribbon ulti. Bard'ı öldürüyorlar. Oh çok oh, güzel, güzel be. İşte bunu yapmamız lazım bizim hep. Ribbon pislik yapıyor. Seni tuttu bardı. Eş ultisi. Benim ultim bir daha döndü. Şuradan full combo yapıştıracağım birine. Allah. İşte bu. Çok güzel. Ya Ribbon'un skill'leri sonsuz ya. Büyük sıkıntı ya. Şöyle yapalım çok güzel. Buraya ışından geliyor. Tuttum la. Ahri burada. Şurada yarı da şu anda. Aman oho! Eş full gidiyor. Sadece ultiyi öldüm. 700 vurdu lan. <laughs> <laughs> Tam etmiyordum onu. Yine yine de ölecektim de. Ama güzel, şanlı bir ölüm oldu. Hoşuma gitti bu. <laughs> bu da <laughs> ipi havadayken öldü ya. Yerde kaldı orada. Kanka geliyorum oraya. Alt koridor bizim. Namusumuz bundan sonra. Bak şu ulti hasarına bak ya. O beni mi denemeye çalışacak? Evet beni denemeye çalıştı ve öldürdü. Çünkü flashla işte. Dediğim gibi Riven'da flash olunca böyle yapıyor. Midi ittiriyorlar. Ben de yardıma gidiyorum oraya da. Dur bakalım. Aha! Oh! Çok güzel lan eş flash attı. Kanka ultim dönecek. 5 saniye. Aa tuttun mu lan? Tutamamışsın. At Döndü. Ya vuramadım da Warwick'i vurduk. İyi o da olur. Oo. Çok iyi. Çok iyi abi. Ejder alalım mı? Ahri yukarı itiyor bu arada ya. İkin şeyi aldı. Şu kuleyi aldı. Ben öbürünü alamasın diye gidiyorum. Ben onu vurabilsem. Minyonları bitirmem lazım burada. Tamam güzel. Şurada adam. Beni şey yapıyor. Kolluyor. He oradan geleceğin ultiyle değil mi? Bilmiyoruz biz de. Klet gelmiş bizim ama çok zor yani ahri tutmak. Aynen. Kaçar oğlum o kovalaması çok şey. Zor. Denemek istiyor hala. Ben de şey yaparım aslında desteklerim de. Cık, ben öldüm ya. Ahri'nin ultisi döndü bu arada geri. Kaçıyorum ben buradan artık. 5 ulti. Sıradaki eşyam Zonya çok az kaldı ona da. Ama bu pert oldu. Aman. Beni deniyor. Tam çakallar ya. Ah. Al. Al bunu dene. Ben vurabilseydim onu çok güzel olacaktı. <gülüyor> Allah, <laughs> Allah. <laughs> Riven oyun bitiriyor ya. Aman. Gidelim oraya da 2 minyon temizleyek. Riven oyun bitirmiyor. Minyon kesiyor burada. Oo şey ya. QSS almış. QSS almış. Aynen QSS de almış. Üzücü. Midde inhibitor kolesi düştü sanıyorum ki. Vurdum kanka. Aa vuramadım ya. Sinir bozucu. Vallahi bak Ahri çok Ahri Ahri Lux'tan falan çok daha güçlü ya. Net yani. şöyle atacağım da ölmüyor ki. Bu dünyanın büyük direncini almış bu da. Onu da öldürmek imkansız. Eş, eş kaç saniyede bir ulti atıyor eş. Hele hele Ahri'nin ultisi bire bitmeden diğeri dönüyor sanırım. 27 tane ulti açtı. Oo. Eşin ultisi dönmüştür ya. Ar Aynen. Arkandan gelen tehlike var. Kim geliyor Riven? Ben eşi öldüreceğim ya. Vuramadım. Kaçtı. Aa ribbon aldı lan. Kled 1v1'e. 1v1 mi? İkiniz mi aldınız? 1v1 aldı. Çok iyi. Bak hala beni deniyor oradan. Biz bu oyunu alırız ya. Ama baya zorlanarak. Nice flash. Hadi bakalım. Sadece Warwick Sinch yaşıyor. Şöyle ittireyim ben burayı. Play'i zorlayalım alabildiğimiz kadar. Alırız alır sürekli kalkan atıyorum zaten canı. Aynen. Can inmiyor kanka ya. Kim tanklıyor şu an? Kuleyi onun bile farkında değil mi? Kret tanklıyor herhalde. Aha. Aha. Hadi. Yok. Hadi. Hadi. İşte bu. Ben ah flash'ınızı ya. Sen takma, sen tak. Kule takma. bende. Ah. Şu arhi vurursam da flash. Şuna çok iyi. Onu tuttum ama ben kendimi kurtaracağım burada. Şöyle yapalım bir tane. Oy. Böyle yapalım. Duvara dayanırsa aynen dayanmış. Bir daha atayım ben şöyle. Ahri, ahri TP attı ya. Cık. Pis adamlar ya. Ahri de ultiyle geliyor bana. Şunu deneyeceğim ben. Ya ultim bir elimden çıksın. Bir izin verin ya. Adamlara bak. 2200 para var. Şeyi alabiliyor mu? Alabiliyorum. Tamamdır. Hiçlik değneğimi bitirdim. İnimitör alacaklar burada bu arada. Ateşle birlikte neyi birleştireyim ben? Ateşle suyu birleştirince kozmik oluyordu galiba. Öyle yapacağım. Mor. Üh, kulet bayağı vuruyor. Temiz kasmış. Aslında ateşle doğayı mı birleştirsem? Ateşle doğayı birleştireceğim. Oha bu daha güzel lan. Magma galiba bu. Help me. Ay geç attı birazcık. Ben doğar doğmaz bana ahri şeyleri atacak. Skilllerini atacak. Oh güzel. Güzel. Flash atıyor. Ben flash'a e basıyorum orada ölmeyeyim diye. O da olmadı. Evet burada adamlar yavaşlandı artık oyunu bitiriyorlar. Gönül isterdi ki oyunu kazansaydık. Daha da güzel olurdu ama e, fena değil. Son son birkaç dakika hariç eğlenceliydi. Son birkaç dakikası eğlenceli değildi özellikle benim için. Bir de istatistiklere bakalım. Burada ben kime? Soflu'ya iyi lider veriyorum. Eyvallah eyvallah. Ben de sana evet. verdim. Adamsın kardeşim. 7 zafer 7 bozgun diyor. Rastgele Urf'ta da böyleymiş benim şey. 2 kişi verdi bana. Kred 41K vurmuş. Wow. Sonra da ben 25K ile takip etmişim. Evet arkadaşlar burada maçın ve videonun sonuna gelmiş bulmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.